Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızda değiliz arkadaşlar. Oha, çüş. Çüş çüş çüş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oha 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 oha. Oha oha oha. Lan korkudan vuramıyorum. Korku çok kaslı oyun ya. Bu ne? Bu ne, çok sıkıyorlar. Oha ya. Çüş. Kastı, daha merhaba diyemedim ya. Merhaba diyemedim ki. Abi. Hayda, olmadı bu iş ya böyle. Bir daha gireceğiz. Selam diyemedim. Umarım az önceki gibi şanssızlık olunmaz. 3 kişi işe yarar. Ölmek istemiyorum. Konuşacağım bu kadar da. Allahu Ekber. Lütfen açıl. Açılsana. Abi biri düştü aşağı. Hop, birinci kill. Bottan geldi birinci kill ya. Şansı. Dur dur. Killimi çalmasınlar. Şöyle aldım da. Aa, yeter lan. Üf, bitirmek istiyorum ama öldürüyorlar. Bu ne ya? Kaç kere öleceğim? Dandik bir atlayıştan sonra videomuza devam ediyoruz.
22.30'da başlayacak.
Tamam. Şimdi dandik bir atlayış ve ya abi yeter, Allah'ını seversen ya. Bu mod bari oynayayım. Bunda bari oynayayım. Yukarı öldürürse. Ya yere düşme ya. Abi ne yapacağım ben ya?
Ama DS
Abi silahını aldı. Aldım aldım aldım. Nerede lan? Gel lan. Oy oy oy. Dur dur dur. Az önce bu adam benim alıyordu. M24 almış adamın şansını ya. Of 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 of. Ya düştüm. Birini gördüm orada. Abi bu şans ne? Düşme lan. Neredesin lan? Niye sıktın şimdi? Gördüm. Bitirdim. Canım az ama. Öleceğim az sonra.
Yeni bir silaha geçeyim artık. Abi korkuyorum. Allah. Birini görmüştüm ama. Bak ne dedim. Nerede bu? Neredesin? He. Tipede. Tipede arkadaşlar. Abi niye dürbünü açmadı ya? Niye dürbünü? Abi nasıl dürbünü açmadı o? Bakın arkadaşlar, Allah'ın üzerine yemin ediyorum dürbüne bastım, öldürecektim. Umarım bu sefer fazla kişi gelmez. Al bir. Ya bir kişi bile fazla ya. Hiç gelmesinler direkt. Ben onu istiyorum. Hadi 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 hadi. Ya Uzi ne ya? Aha. Birbirini aldılar. Bunu almaya gidiyorum. Hemen aldım. Uzi'mi. Allahu Ekber. Korktum korktum korktum. Bunlar kaç arkadaşlar? Sayamadım da. Abi sıkmasanız olur mu? Rahatsız oluyorum da. Nerede diğeri? Şu tarafa çok baktı. Neredeysen çık kanka. Burası artık benim. Çık buradan. Dinlemiyorsan ben giderim. Şöyle bir Uzi bırak. Bak pusu kurmak hainlik abi. Bu sefer telefonu kıracağım. Allah'ını seversen. Vallahi telefonu kıracağım. Altına düştüm. Telefonu kıracağım. Allah çarpsın telefonu kıracağım. Arkadaşlar oyun oynarken bir an bu geldi bana. Arkadaşlar kaç milyonuncu maçım bilmiyorum ama sonunda kalabalık değil. Bir kişi bile yok. Yuppi. İlk defa. Tövbe tövbe. Niye böyle yaptım ya? Alo arkadaşlar, devam ediyor. Kimse yok bu arada. Kimse yok. Şöyle koyayım hemen. Buradan at beni. İşte geldim dostum.
<clears throat> Benim sesim mükemmel bu arada az önce. Arkadaşlar biri varmış. Şuradan sıktı bana. Kimse Allah cezası. Ya abi bıktım ben şu vektörlerden ya. Pusmak ne ya? Pusmak ne? Erangel denedik olmadı. Livik olsun ya. Vallahi Livik de olmazsa mimara geçeceğim. Allah çarpsın ya. Vallahi o da olmazsa mimara geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Ölmüştü lan o. Ya bir yürü git Allah'ını sever. O duvardan vurdu mu vurmadı mı? O duvardan vurdu mu vurmadı mı? Adam yatarak nasıl vurdu ki bana? Ha, normal mermi de. Sen bekle sen. Ondan sonra nasıl banlanacaksın göreceksin. Delireceğim ya. Gerçekten niye olmuyor bu iş bilmiyorum. Granos'ta bari ölmeyeyim. Allah'ını seversin. Bir Granos'ta iyi geçirelim. Benim ne ara kostümüm değişmiş abi ya. Onu bile kendim bilmiyorum mesela. Aa M4. Bu şans. Yani kesinlikle ölecek. Önce var mı yok mu? Kontrol edek. Bu arada az sonra bir zil sesi duyabilirsiniz. Yanlış anlamayın. Gene 6x abi, bu şans ne? Yani şanssız. Az sonra gelecek zaten bir zil sesi. Bizim kap. Aha. Ne yapıyorsun sen? Allah'ım keşke yumruklasaydım ya. Adam yapmıyor. Abisini falan çağırır yapıştırır bize. Şimdi şuradan şöyle gelelim. Buradan şu kiti, uy 3 seviye şey. Abi yok ki şey. Adamlar yok ki. Ya abi nerede bunlar?
Olmuyor ki. Benim ayak sesimi duydum. Ayak sesi duydum galiba. Bu arada ben şunu hala bulamadım. Şundan şu mu ne anlayamadım ki. Bu mu bilmiyorum ki. Neyse şunu hiç denemedim. Şunu da deneyeyim. Bir ses. Allahu Ekber. Kimse yok. Şu var. O da bottu. Ama Nima'nın karakterine benzemiyor muydu beyler? Neyse. Onu bunu boş verdim. Beralam. Allah atılmaya başladı ya. Korkmaya başlıyorum. Şöyle alayım. Oo, bir sürü. Oha lan. Bir daha iki iki kalsın. Şöyle bir bakacağım, bir bakacağım. Bakalım neler var. Şunu alsam mı? Şunu. Bir yok bence almayayım ya. Ne işe yarar ki? M24 falan istiyorum. M4 ile M24 onu alacağım. M24 almak için de şey kasacağım. Para. Maniler maniler. Oy mani maniler. Oy mani maniler. My money maniler. Neyse. Bu arada zil sesi gelmemiş. Yanlış söyledim. Uy. Az önce hiç çıkmıyordu. Şimdi acayip çıkıyor. Abi adam adam ya. Adam gibi adam istiyorum, tamam mı? Daha anlaştık mı oyun? O sırada oyun. Yes. Bir gidelim biraz. Neler var neler yok. Buradan geçtiğinde adam fazla oluyor. Bu benim uğurlu şansım. O sırada kimse sıkmamıştı. Diyen ben ve arkamda bot M AVM çıkan bana. O sırada ben. <laughs> Çok sinirlenmişimdi. Aa, telefonu kırıyorum. Abi bir kilo olmaz ama. Ay, aha. Aha, aha, aha. Aha, aha. Midistey'den sıkıyorlar zaten. Wow dememize gerek yok zaten her maçta böyle. Benim var mı?
Siz hayır, sen hayır bak. Bir çakacağım ağlayacağım. Nerede ki adam sıkıyor sıkıyor. Görmüyor. Acayip sıkmaya başladılar. Midisteğin içinde mi? Bence hayır. Çünkü yoklar. Midisteğin içinde yoklardı. Varlar diye düşünüyorum şimdi de. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Midisteğinin oralarından sıkıyorlar. Tam önümdeki kırmızı ev olabilir. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ölmek istemiyorum. Adam mı gördüm? İnşallah görmemişimdir. Allah. Çok vuruyor IMP. Anne. Neredeler? Biraz daha ses verin ya. Bana yetmez bu. Biraz daha ses verin. Veriyorlar lan harbiden. Hayda şimdi oradan sıkıyorlar. Gördüm sanki M4'ü var. He, tepeden sıkıyorlar. E niye benim yakınlar? Biri benim yakınıma sıkıyor. Minisi falan mı var? Kaçma lan. Hayır. Tuttursaydım ölüyordu ya. Tuttursaydım yemin ederim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.